Evet, Antalya'nın tarihi ve kültürel zenginlikleriyle öne çıkan ilçelerinden birisi olan Elmalı'dayız. Elmalı, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle hem yerli hem de yabancı turistler için cazip bir destinasyon. Buraya gelen ziyaretçiler ilçenin tarihi dokusunu ve doğal güzelliklerini keşfederken aynı zamanda zengin kültürel mirasıyla da tanışma fırsatı buluyorlar. Haydi şimdi birlikte Elmalı'yı gezelim. Evet, sabah erken saatlerde geldik ve neredeyiz?
Evet. Elmalı'da her gün saat 3'te kalkarım, giyinirim. Çorbalarımızı hazırlarım. Ezan okunduğunda 5'te hazır olur çorbalarımız. Bizim bu yörenin paçası keçi ayağından ütme yaparız. Ondan sonra işte sarımsak, sirke.
Yaş kaç?
74.
74. Kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
Ortalama hemen hemen 50 yılı geçik.
50 yılı geçik.
Evet.
Peki Elmalı'da bu çorbayı neden içmeliyiz?
Ya bu çorba mesela grip için, efendim mesela soğuk algınlığı için, her şey için paça her zaman iyidir. Ayak paça ve kelle paça karışık yapıyoruz. Vatandaş halkı hanginden isterse o yöresinden, o tarafından kullanıyoruz. Ayak isteyen ayak, boyun eti boyun, siyah et, göz, beyin hepsi karışık oluyor.
Hepsi karışık oluyor.
Evet.
8 yaşından beri bu işi yapıyorsun.
Evet.
Çıraklıktan beri bu işi yapıyorsun.
Tabii çıraklıktan beri.
Tabii bu işin malzemesi de önemli.
Tabii.
Eti de önemli.
Tabii bu yörenin keçilerinden gezen keçiler, kellesini kullanıyoruz. Ayak kısmını burada Erol abi diye bir abimiz var. Bir o kaldı zaten. Ütme yapıyoruz. Öyle ilaçla falan temizleme yapmıyoruz. Daha lezzetli oluyor.
Kültürel değerleriyle ön plana çıkan Elmalı'da ilk geldiğimiz mekanların başında Ketenci Ömer Paşa Camisi ve tarihi Bey Hamamı geliyor. Bu eserleri hep birlikte geziyoruz. Elmalı Tarihi Hamamı'ndayız. Burası Osmanlı dönemine ait önemli bir yapı. 16. yüzyılda inşa edilmiş olan hamam, bölgenin tarihi dokusunu yansıtan zarif de bir mimariye sahip. Yapının taş duvarları, yüksek kemerleri ve sıcaklık bölümleri Osmanlı hamam kültürünün tipik örneklerinden günümüze uzanıyor. Hamam hem sosyal hem de kültürel bir buluşma yeri olarak kullanılmış olup Elmalı'nın tarihi ve kültürel geçmişini anlamak için önemli bir nokta olarak göze çarpıyor. Buraya gelen ziyaretçiler bu tarihi mekanı gezerek Osmanlı dönemi hamam yaşamını ve mimarisini yakından inceleme fırsatı buluyorlar. Evet, Elmalı'dayız. Elmalı'nın kendine ait, kendine özel lezzetleri de var. Bunlardan biri de Elmalı'ya ait olan Gaziler Helvası.
Evet.
Bu helva nasıl yapılıyor? Şimdi Ömer abimiz bize bunu anlatacak ve nasıl yapıldığını gösterecek. Ardından da tadımını yapacağız. Evet, Ömer abi sendeyiz.
Evet. Gazili helvamızın özelliği mevlütlerde, cenazelerde, özel günlerde yemeğin arkasına verilen bir tatlımız bizim. Şerbetimiz helvaya konacak olan. Şöyle karıştırıyoruz. Şu anda yağın erimesini bekliyoruz. Unumuzu katacağız. Unumuzu kattıktan sonra helvayı karmaya başlayacağız.
Şu anda helva kendini saldığı kavrulma düzenine geçti. Bu şerbetin şu anda o da ağır ağır kaynama düzenine geçiyor. Sıcağı sıcağına karşılık vereceğiz. Şimdi helvamız, unumuz kavrulmak üzere. Yani köpürmeye başladı. Bu da şerbetimiz şu anda kaynamış vaziyette şerbetimiz. Unumuz kavruldu. Şerbetimiz kaynadı. Kaynarak kaynar karşılıklı şerbeti döküyorum. Kaynar şerbeti unumuza döktük. Bir 10 dakika kendi halinde kabaracak. 10 dakika sonra açacağız, karıştıracağız un topaklarının dağılması için. Şimdi karıştırıyoruz helvamızı, unlarımızın dağılması için. Şimdi helvamız oldu. Şöyle tabağa koyduğumuzda olan helva kaşığa yapışmayacak. Servisimize hazır.
Evet değerli izleyiciler, şu anda Ömer Usta ile birlikte Gaziler helvamızı yaptık. Çok da güzel bir helva olduğuna inanıyorum. Şimdi tadımını yapacağız. Eğer müsaade ederseniz bir kaşık almak isterim.
Tabii beyefendi buyurun. Tarçın sever misiniz? Tarçınla da yenebilir, sade de. İster sade bir tadın.
Evet. Harika.
Tarçın ister misiniz?
Bir de tarçın alalım.
Bir de tarçınla bakın. Afiyet olsun.
Böyle devam ederse buradan gitmeyeceğiz.
Gitmeyin. Her zaman bekleriz.
Elmalı'ya gelirseniz mutlaka gittiğiniz noktalarda yerel lezzetleri tadın diyorum. Elmalı'da da, bu kültür şehrinde de bu görmüş olduğunuz Gaziler helvasını mutlaka tadın derim. Evet, Elmalı'dayız ve Elmalı'da tarihi Leblebiciler Çarşısı ve aynı zamanda da Kalaycılar Çarşısı'na hep birlikte dolaşıyoruz.
Evet, şu anda Leblebiciler Çarşısı'na geldik ve Leblebiciler Çarşısı'nda çalışan bir mekana girdik. Burada ne yapıyorlar? Lokum kesiyorlar. Biz de lokumun tadına baktık. Abdi abimiz sağ olsun bizle ilgilendi yengemizle beraber. Abdi abi, kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
50 yılından beri yapıyorum.
Nasıl işler?
İşler hamdolsun bugüne kadar iyiydi yani. Öyle bir sıkıntımız olmadı yani.
Yöresel ürünler neler var orada?
Çörek helva var, leblebi şekerimiz var. Ondan sonra Ramazan helvası var. Bir de incir cevizli var.
Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Geldiğiniz için çok memnun olduk.
Sağ olun. Evet, şu anda Leblebiciler Çarşısı'ndayız. Elmalı'dayız. Evet, kültürel bir şehir burası. Kültür şehri. Çok eski esnaflara da rastlıyoruz burada. Ali İhsan amcamız da 1940 doğumlu, bu bölgede esnaflık yapıyor. Şimdi ona soracağız. Eski Elmalı'yı bize küçük bir anlatacak ve Elmalı'ya sanırım insanları davet edecek. Evet Ali İhsan amca, ne diyorsun?
Dört tarafı evlayla çevrili. Tamam mı? Elmalı misafirperverdir. Kişiler akşam olsan kimin kapısına varsan bir lokma ekmek verirler.
Buraya yerli yabancı çok sayıda insan geliyor tabii. Sizden ürünler alıyor.
Şu an
Neler var burada? Neler satıyorsunuz?
leblebi şey, imalat olan lokumundan, şekerinden, çörek helvasından hepsini yapılıyor.
Peki Elmalı'ya davet edelim mi insanları? Şöyle kameraya bakıp söyleyelim mi?
Tabii tabii Elmalı'ya görmeleri lazım.
Benim ismim Recep Öztekin. Dededen kalma kalaycıyım ben. Dedem, babam ve en son kuşak benim şu anda.
Evet. Sanırım tek siz kaldınız Elmalı'da kalay yap.
Hayır, bir arkadaşımız daha var. İki kişi sattı zaten.
İki kişisiniz.
Ama ben genellikle devamlaşan görünen benim yani.
Tabii bu bir gelenek aynı zamanda.
Evet.
Bunun da devam ettirilmesi iyi olur diye düşünüyoruz biz. Ne düşünüyorsunuz?
Aynı şekilde şu anda bundan 5-10 sene önce bu kalaycılık mesleğim biraz döner biter gibi olmuştu. Fakat şu 10 sene içerisinde turizm sektörü, ondan sonra vatandaşların ilgi ve alakası, bakıra karşı olan alakam, atalarına kalma malzemelerin hatıra olarak saklanması babında tekrar bir yeşermeye başladım. Ama maalesef çırak bu şansımız yok. Yerine yetiştirdiğimiz bir esnaf yok, çocuk gelmedi yani bugüne kadar. Turistler bunlarla filmini çekiyorlar, fotoğraf kulislerinden gelenler oluyor, fotoğraf çekiyorlar. Herkes alaka duyuyorlar yani kalaycılığa karşı.
Evet. Şimdi bir kalay nasıl yapılır bize gösterebilir misiniz?
Evet. Şimdi mesela bu çanak müşteriden gelmiş bir çanak. Bunu böyle temizliyoruz.
Temizledikten sonra eğrisini doğrusunu doğruyoruz ve ondan sonra da kalay faslına geçiyoruz. Şimdi kalay faslına geçerken ateşi yaktık, ısıtıyoruz. O gördüğünüz malzeme de kalay malzemesidir efendim. Böyle çok yumuşak bir metaldir. O ayrı bir metal. Bu bitti efendim. Evet.
Elmalı gezimizde bu kez Muhammed Hamdi Yazır Müzesi'ne geldik, Kent Müzesi'ne geldik. Şimdi bu müzeyi gezeceğiz. Elmalı'nın kent kimliğini kitaba döken Berrin Kavcar'la beraberiz. Berrin Hanım bize biraz Elmalı'yı anlatacak, biraz da Kemer'in ilklerini anlatacak.
Elmalı çok özel bir şehir. Bence Güney'in Safranbolu'su ama tanıtımı yapılamamış, ihmal edilmiş, öksüz kalmış. Aslında Antalya'ya bağlantı noktalarına bu kadar yakın bir yerde. Eskiden Tekebeyli'nin sancağı, onlarca medresesi olan, o kadar çok eğitimli insanın yetiştiği, kadim şehir, kültürü yoğun, geçmişte gayrimüslim kesimle iç içe yaşanmış, hiçbir sorun çıkmamış. Belki onlarla birlikte olmanın verdiği artılar, demircilik, helvacılık, lokumculuk, terzilik mesleği ve daha pek çok mesleğin çok öne çıktığı bir şehir. Atatürk Cumhuriyeti ilan ettikten sonra Cumhuriyet devrimlerini en kolaylıkla benimsemiş şehirlerden birisidir. Kadın erkek eğitime çok önem verilmiş. Mesela 1936'da ilk genel seçimler yapıldığı zaman, kadına seçme ve seçilme hakkı verildiği zaman belediye meclis üyemiz var kadın. Mesela ilk kadın öğretmenimiz çok özel bir insan. Geçmişte bizim anneannelerimiz, babaannelerimiz de Osmanlıca eğitim verildiği zaman ilkokula gitmişler. Anneannem derdi, ben ilkokul 2'yi bitirdikten sonra 3'e geçtiğim zaman Latin alfabesi geldi derdi. Arapça, Osmanlıcayı da çok iyi okur yazardı, Türkçeyi de.
Kadın erkek, kız erkek hepsi birlikte okula gitmişler. Onların resimleri var. Dedem Latin alfabesini Elmalı halkına ilk öğreten öğretmen. Aynı zamanda Afet İnan'la 2 yıl birlikte çalışmışlar. Ama birlikte resimlerini bulamadım. O yıllarda o kadar resim olmadığı için. Hani nereden öğrenmişler o Latin alfabesini o esnada bilemiyorum. Tabii çok genç vefat etmişler. Elmalı'nın şu anki haline baktığımızda ben üzülüyorum. Aslında olması gereken değerde değil. Tanıtıma bütün Elmalılar olarak çok fazla yoğun çaba göstermemiz gerekir. Merak uyandırılmalı. Elmalı'ya gittiniz mi? Şu yemeği yediniz mi? Şurayı gördünüz mü? Biz bunu neden yapamıyoruz anlamıyorum ben.
Elmalı'da tabii herkesin de çok yakinen bildiği Abdal Musa Türbesi'ne uğramadan gitmek olmazdı. Biz de buraya geldik, dualarımızı ettik ve çıkarken de yetkili hocamızla beraberiz.
Eyvallah.
Evet hocam, ne oluyor burada?
Burada ne oluyor? Abdal Musa Sultan önce kısaca anlatmak gerekirse 14. yüzyılda yaşamış. Aslı Horasan'ın Foy şehrinden Anadolu'ya gelmişler. Hacı Bektaş Veli'nin de akrabası. Osmanlı Devleti'nin kurucunda kurucu yaptığını biliyoruz. Burası coğrafi olarak önemli bir bölgedir. Antalya'dan çıktığın zaman Söğüt Cuma, Arikanda, Bodalya, yani Alman Gölü arkasını yasladığı yerde de Genceli şehri vardır. Bu Genceli şehri batık bir şehirdir. Buradan da antik bir yolla karşıya geçer. Fethiye Burdur istikametini. Dolayısıyla Abdal Musa bunu bildiği için geliyor burada bu dergahı açıyor. Ve aynı zamanda ticaret yolu olduğu için, Likyalıların harita ticaret yolu olduğu için de burayı seçiyor. Burada han, hamam, misafirhane, aşevi, cemevi, bütün sosyal tesisleri buraya yapıyor. Ve dolayısıyla o dönemde de burayı irşad ediyor. Burada aynı zamanda okul açıyor. Yani Abdal Musa deyince akla sadece inanç boyutunda değil, yani sosyolojik olarak, teolojik olarak da Abdal Musa'yı Anadolu'da, Balkanlar'da, Orta Doğu'da bütün Alevi Bektaşi canlar hepsi bilir. Abdal Musa'nın adına kurban keser, lokma yapar, dağıtır. O yüzden önemli bir kişiliktir. Dolayısıyla bölgeye bir katma değer katar. Elmalı için önemlidir. Abdal Musa her günün her gününde en az 300, 250 ile 300 kişi arasında bir ziyaretçisi vardır.
Elmalı'da kültür yolculuğumuza Kandilzade Sıtkı Bey Konağı'nda devam ediyoruz. Elmalı Kandilzade Sıtkı Bey Konağı Osmanlı döneminden kalma tarihi bir yapı. Konağın sahibi Kandilzade Sıtkı Bey 19. yüzyılın sonları ile 20. yüzyılın başlarında yaşamış bölgenin önemli şahsiyetlerinden biriymiş. Konak geleneksel Osmanlı mimarisini yansıtan yapısıyla dikkat çekerken ahşap işçiliği, cumbalı pencereleri ve geniş avlusu dönemin mimari özelliklerini taşıyor. Konağın iç mekanı antika mobilyalar ve dönemin eşyalarıyla donatılmış. Elmalı'nın zengin kültürel geçmişini yansıtan bir müze havasında. Kandilzade Sıtkı Bey Konağı hem tarih hem de mimari açıdan Elmalı'nın önemli turistik ve kültürel varlıklarından birisi olarak hizmet veriyor. Çok sayıda yerli ve yabancı turist burasını ziyaret ediyor. Evet değerli izleyiciler, şu anda Elmalı Seyir Terası'na geldik ve yanımızda da çok değerli Elmalı Belediyesi Kültür Müdürümüz Durmuş Altan var. Durmuş Bey'e tabii ki ne soracağız? Elmalı'yı soracağız. Bize şöyle Elmalı'yı bir özetle diyeceğiz. Bakalım nasıl özetleyecek.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Elmalı Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Durmuş Altan. Elmalı, Fethiye Körfezi ile Antalya Körfezi arasında kalan antik literatürde Likya olarak adlandırdığımız bölgenin tam orta kesiminde yer alıyor. Burası da ayrı bir bölge, o dönemde Milyas bölgesi olarak geçiyor. Geleneksel bir kültürün gündelik yaşam içerisinde korumaya çalışıldığı önemli ilçelerden bir tanesi. Eski çarşılarıyla, arasalarıyla ve dar sokaklarıyla Antalya'nın en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Milattan önce 6000 yılından itibaren kesintisiz bir yaşam Elmalı'da devam ediyor. Elmalı'da ben şu turizmi hem tarihi olarak, doğal olarak, arkeolojik olarak sınıflandırıyoruz. Doğal olarak baktığımızda Baranda Gölü gibi, Karagöl gibi, Avlan Gölü gibi önemli karstik göllere sahip. Yine Elmalı adeta bir ağaç müzesi. Dünyanın en yaşlı sedir ağaçlarına ev sahipliği yapmakta. Çığlıkar ormanları burada %30'unu karşılıyor. Dünyadaki sedir oranının çok büyük bir oran bu da.
Onun dışında Elmalı doğal güzellikleriyle de ön planda. Mesela Kızlar Sivrisi 3070 metre yüksekliğindeki Batı Anadolu'nun en yüksek zirvesi. Bey Dağları'nın adeta en yüksek zirvesi Elmalı'da yer alıyor. Hemen onun eteklerinde yer alan 5000 yıllık bir geçmişe sahip olan tarihi arı kovanlarına Elmalı ev sahipliği yapıyor. Bu da eşi benzeri yok. Likya lahitlerinden esinlenerek yapılıyor. Onun dışında Elmalı arkeolojik olarak baktığımızda Kızılbel, Karaburun gibi önemli tümülüslere sahip. Yüzyılın defilesi Elmalı sikkeleri M.Ö. 460 yıllarına tarihleniyor. Yani Karataş Semaik gibi önemli höyükler, Kovan höyükleri gibi, Hacı Musalar Höyüğü gibi önemli höyüklere de sahip. Arkeoloji açısından da zengin bir yer. Onun dışında Elmalı dini bir merkez. 14. yüzyılda Horasan'dan bu topraklara gelen Pir Abdal Musa'nın dergahının kurduğu yer. Daha sonra 15. yüzyılda Halveti'nin önde gelen liderlerinden Vahabi Hazretleri. Ondan sonra silsileyle Eroğlu Nuri, Sinan Ümmi, Niyazi Mısri ve Atatürk'ün talimatlarıyla Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'ın yaşadığı, doğduğu, ilim ve irfan dağıttığı topraklar. Onun dışında Elmalı tarihi konaklarıyla bugün Safranbolu'da görebileceğiniz, Beypazarı'nda, Odun Pazarı'nda görebileceğiniz bütün konakları Elmalı'da var, mevcut. Bunlar gelen ziyaretçiler bu konakları, tarihi çarşıları mutlaka biz görmelerini istiyoruz. Yöresel zenginlikleri de ön planda ve Elmalı'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi de Türk'ün ilk er meydanı diyoruz Yüce Elmalı'ya. Çünkü 672 yıldır yapılan Türkiye'nin en eski güreş organizasyonuna da Elmalı ev sahipliği yapmaktadır. Her yıl Eylül'ün ilk haftasında, bu yılda kısmet olursa 6, 7, 8 Eylül'de Türk'ün ilk er meydanda yağlı güreşlerimiz devam edecek. Ben buradan bütün seyahat ajantalarına, önemli kokartlı rehberlerimize, tur operatörlerine, yani Elmalı'ya katkı sağlayabilecek herkesi bu tarihi güzellikleri, tarihi dokuları mutlaka görmelerini istiyorum. Elmalı gerçekten Antalya'nın bir Safranbolu'su, Antalya'nın bir Beypazarı, sadece keşfedilmeyi bekliyor. İnşallah bu video sayesinde de bu tur ajantalarına, rehberlerimize bu bir vesile olur. Herkesi bu kadim ilçeyi mutlaka görmelerini ben Kültür Müdürlüğü olarak, ev sahibi olarak davet ediyorum.
Burak Özkan'la beraberiz. Burak Özkan'la hem Elmalı turizmini konuşacağız hem de yaptıkları çalışmalar hakkında kendisinden bilgi alacağız. Merhabalar Burak Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz Elmalı'ya.
Evet, neler oluyor?
Biz uzun yıllardır Elmalı'da bağcılık yapıyoruz. Bağcılığımıza agroturizmi de ekledik. Otel ve restoran hizmeti veriyoruz bağlarda. Birçok ziyaretçi alıyoruz ve Elmalı'da bir turizm ateşi yaktık. Burada dünyanın her yerinden misafirleri ağırlıyoruz. Özellikle cumartesi ve pazar günleri restoran ve kafemizde de 2000 kişi kadar ziyaretçi alıyoruz yaz aylarında. Kış aylarında da açığız. Karalan bir bölge, dört tarafı dağlarla çevrili. Çok güzel bir coğrafya. Elmalı'nın iklimi çok özel. Biz de iklimi için gelmiştik. Ve burada Elmalı'yı da turizmle tanıştırdık. Konağı Antik Kenti var. Arikanda ören yeri var. Oldukça yakın mesafede bunlar. Özellikle Arikanda'yı ziyaret eden insanlar da için Elmalı yarım saat mesafede. Finike Körfezi'ne de çok yakın. Denize girmek isteyenler için 45 dakikada Finike'ye de inilebiliyor. Çevremizde birçok ören yeri var. Fethiye'de öyle birçok ören yeri var. Hepsi de yakın. Yani biz böyle sahildeki turizm merkezlerinin tepe noktasındayız. Zirvelerindeyiz. Ve her yere eşit mesafedeyiz. Birçok ziyaretçi alıyoruz turizm tesislerinde.
Değerli izleyiciler, sizlerle birlikte Elmalı'yı gördük, gezdik ve bu tarihi kültürel zenginlikleriyle dolu güzel ilçenin keyfini çıkarttık. Elmalı'nın tarihi evlerinden lezzetli yemeklerine, etkileyici türbelerinden doğal güzelliklerine kadar her anı keşfetmek büyük bir zevkti. Bizimle bu yolculuğa çıktığınız için teşekkür ediyor. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.